Merhaba, H3-EM şifreli ve kartlı akses kontrolümüzün programlamasını tarif edeceğim. Cihazımızın içinden böyle bir master kart çıkıyor. Master kartla yeni kartları tanıtabiliriz ya da program üzerinden de yapabiliriz. Ben önce master kartla bir kart tanıtayım. Master kartımı gösteriyorum. Ardından eklemek istediğim kartları gösteriyorum. En son master kartımı bir kere daha gösteriyorum ve çıkış yapıyorum. Bunların ikisi tanıdı. Mesela bu tanıtılmamış. Şunu açıyorum. Bakın bu açtı. Bunu da şifre üzerinden tanıtacağım. Cihazımızın fabrikasyon master şifresi 1 2 3 4 5 6'dır. Yıldız 1 2 3 4 5 6 kare yapıyorum. 1'e basıyorum. Sonra kartları gösteriyorum. Yıldıza basıp çıkıyorum. Böyle şifreyle kart tanıtma. Cihazımızın çıkış süresi çok yüksek. Onu düşürelim. Mühendis şifremi giriyorum. Yıldız 1 2 3 4 5 6 kare diyorum. 3'e basıyorum. Şimdi benden saniye istiyor. Saniye 01 olsun diyorum. Kareye basıyorum. Yıldızla çıktım. Şimdi deneyelim. Bakın 1 saniye. Cihazımıza bir de şifre verelim. Yıldız 1 2 3 4 5 6 kare diyorum. 1'e basıyorum. Şimdi ben 3 tane kart tanıttım. Dördüncü kullanıcıyı seçmem lazım. Yani 0 0 4 kare diyorum. Yeşil yandı söndü. Yeni şifre istiyor benden. 61 61 kare diyorum. Yeşil yandı söndü. Çıktım. Şimdi 61 61 oldu. Deneyelim. 61 61 kare. Cihazımız bu şekilde. Teşekkürler.